Patrik Kadasetli II. Sahak'ın talimatıyla Beşiktaş Kilisesi Anı Kitabı'nın tanıtımı 11 Aralık Cumartesi günü Feriköy Surp Vartanants Kilisesi Şirinoğlu Salonu'nda yapıldı. Salgın sınırlamaları çerçevesindeki etkinlik Patrikliğin sosyal medya hesaplarından naklen yayınlandı.
Patrik Kadasetli II. Sahak'ın talimatıyla Beşiktaş Kilisesi Anı Kitabı'nın tanıtımı 11 Aralık Cumartesi günü Feriköy Surp Vartanants Kilisesi Şirinoğlu Salonu'nda yapıldı. Beşiktaş Surp Asdvadzadzin Kilisesi yöneticileri tarafından düzenlenen etkinlik, Patrik Vekili Kıdemli Peder Krikor Damadyan'ın kaleme aldığı kitabın Ermeni toplumuna tanıtılması için vesile oldu. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak riyasetindeki etkinliğe Patriklik makamına bağlı rahipler, pederler, kitabın yazarı Kıdemli Peder Krikor Damadyan ve eşi, Beşiktaş ve Kadıköy Ermeni Apostolik Kiliseleri temsilcileri, Feriköy Surp Vartanants Kilisesi Vakfı üyeleri, basın temsilcileri ve toplum üyeleri katıldılar. Salgın sınırlamaları çerçevesindeki etkinlik Patrikliğin sosyal medya hesaplarından naklen yayınlandı. Kıdemli Peder Krikor Damadyan kaleme aldığı kitabı tanıttı. Sözlerinin başında Patrik Hazretlerine teşekkür eden yazar, kitabın hazırlık safhalarını anlattı. Eserin fikir babasının müteveffa Patrik Şinork Kalusyan olduğunu ifade etti. Kitabın sayfa düzeninin yapılmasında emeği geçen Asdiyakos Murat Gostanyan'a teşekkür edildi. Kitabın el yazısı notlarının dizgisini yapan Sirvart Malhasyan'a ise bir plaket verildi. Kapanış konuşmasını yapan Patrik Kadasetli II. Sahak, Beşiktaş Kilisesi Anı Kitabı'nın yayını ve onun için düzenlenen tanıtım gününden dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Tanıtım günü Beşiktaş Kilisesi yöneticileri tarafından hazırlanan bir plaketin Patrik Hazretlerince yazara verilmesiyle son buldu.